Herkese merhaba. Bu videomda sizlere üç boyutlu Geogebra'da farklı dik doğrular inşa etmeyi anlatacağım. Bu noktada iki farklı amacımız olacak. Bunlardan ilki X Y düzlemi üzerinde verilen bir noktadan geçen X Y düzleminin dik doğru inşası. Baktığımızda iki boyutlu inşalarla üç boyutlu inşaların benzer mantıkla ilerlediğini görebiliriz. Örneğin iki boyutlu da bir noktamız olsun, bu noktadan geçen dik doğruyu inşa etmek isteyelim. Bunu dik doğruyu inşa etmek için çemberler oluşturup çemberler sayesinde eşkenar üçgen elde edip eşkenar üçgenin özelliğinden kaynaklı da dik doğruyu elde edebiliriz. Benzer mantıklı amacımız doğrultusunda üç boyutlu inşa yaparken de çemberi, daireyi, küreyi kullanabiliriz. İnşa aşamasına geçmeden önce verilen farklı renkteki doğruları inceleyelim. Kırmızı doğru x eksenini, yeşil doğru y eksenini, mavi doğru z eksenini temsil etmekte ve gri ile taranmış bölge ise x y düzlemini vermekte. Şimdi x y düzlemi üzerinde bir tane nokta ele alalım. Bu nokta A noktası olsun. Bu noktayı merkez kabul eden çember çizelim. Çemberin yarıçapı fark etmiyor. Bu şekilde. Ve bu çemberin iki farklı çap doğrusunu elde edelim. Bu doğruların çemberle kesişim noktalarını belirleyelim. Ve bu noktaları isimlendirelim. Çünkü ileride lazım olacak. C noktası olsun, D noktası olsun, E noktası ve F noktası. Bu doğruları kalabalık yapmaması adına gizleyelim. Üç boyutlu kısma geçip küre aracını ele alalım. Şimdi ilk başta D merkezli E D yarıçapına sahip ve E merkezli E D yarıçapına sahip iki küre elde edelim. Elde ettiğimiz iki küre birbirine eşittir çünkü yarıçapları birbirine eşittir. İki küreyi kesiştirelim birbiriyle. Bu kesişim sonrası biz bir ara kesit veya bir daire elde etmiş olduk. Aynı mantıkla C merkezli C F yarıçapına sahip ve F merkezli F C yarıçapına sahip iki küre daha elde edelim. İki küre birbirine eşittir çünkü yarıçap uzunlukları birbirine eşittir. Bu iki küreyi de birbiriyle kesiştirelim. Kesişim sonrası yine bir ara kesit elde etmiş olduk. Ara kesiti görmek için küreleri gizleyelim. Şimdi bu iki ara kesiti kesişim noktalarını belirleyelim. Belirlediğimiz kesişim noktalarını doğru aracıyla birleştirelim. Ve birleşim sonucu aslında bizim istediğimiz dik doğru elde edilmiş oldu. Peki gerçekten dik mi? Açı ölçüsünü bir ölçüp kontrol edelim. Evet, gerçekten de bizim doğrumuz X Y düzlemine dik olmuş oldu ve A noktasından geçmiş oldu. İkinci inşamıza geçelim. İkinci inşamız da aslında aynı şekilde dik doğru inşası ama bu sefer ilk başta verilen noktamız X Y düzleminin dışında olacak. Şimdi cebir penceresine girip koordinatlarını istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ama ben bir, iki ve üç koordinatına sahip bir nokta belirliyorum. A noktası olsun.
Merkez, yarıçap ve yön ile çember aracını kullanarak A noktasını merkez kabul edilen ve Y yönünde olan iki birimlik bir çember çiziyorum. Bu çemberin iki farklı çap doğrusunu elde ediyorum. Bu doğruların çemberle kesiştiği noktaları belirtiyorum. Bu doğruları kalabalık yapmaması adına gizliyorum. Şimdi aynı şekilde aslında birinci inşamızla aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Yine küre aracını ele alıp C merkezli D'den geçen, D merkezli C'den geçen iki küre elde ediyorum. Bu iki küreyi birbiriyle kesiştiriyorum. Ara kesitimiz oluşmuş oldu. Ara kesiti görmek için nesnelerimizi gizliyorum. Bu sefer E merkezli B'den geçen ve B merkezli E'den geçen iki küre elde ediyorum. Ve yine aynı şekilde bu iki küreyi de birbiriyle kesiştiriyorum. Kesişim sonucunda yine bir ara kesitimiz oluştu veya dairemiz oluştu. Şimdi bu iki daireyi de birbiriyle kesiştireceğim. Yine tahmin edersiniz ki bu iki noktayı birleştirdiğimde eşliklerden dolayı aslında bizim istediğimiz dik doğruyu elde etmiş olduk. Peki acaba gerçekten dik mi? Yine onu bir kontrol edelim. Açı aracımızı alıp B noktası, A noktası, F noktasına tıklayarak D A F açısının doksan derece olduğunu görmüş olduk. Böylelikle dik inşalarımızı tamamlamış olduk. Bu videonun burada sonuna gelmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.